Bölme işleminde kalan maksimum kaç olabilir? A'yı yirmi bire böldüğümüzde C kalan kaç olabilir diyor. Hmm. Kalan maksimum kaç olabilir? Şuradaki köşedeki sayı bölen, bölünen, bölüm. Bölünenden fazla olamaz. yirmi birden küçük olur. Yani en fazla yirmi olabilir. Bir soruda A sayısı yediye bölünmüş, C vermiş, kalan. Tüm kalanların toplamı kaçtır? Sigma toplama sembolüdür. Kalan toplamları kaçtır? Buradaki köşedeki sayıdan bir küçük olacak en aşağı. altı. altı ve altının küçük değerleri toplarsak sonuca ulaşabiliriz. Bir kontrol edelim. yirmi bir bulmuşuz önce. altı, dört daha on. Renk değiştirelim. on üç, on beş, yirmi, yirmi bir. Tamam, doğrudur.